Arkadaşlar merhaba, yeni bir fon videosu ile karşınızdayım. Osmanlı Portföy 1. Hisse Senedi Fonu. Bu fon yıllıkta birinci sırada yer alıyor. %172'lik performans ile oldukça başarılı bir performansı var. Rakip hisse senedi şemsiye fonları %68'lik bir performans sağlamışken bu fon neredeyse 3,5 katı kadarlık bir performansı var. BIST 100 %47'lik bir performans varken neredeyse 4 katına yakın bir fark atmış durumda bu hisse senedi fonu. Hisse senedi yoğun bir fon, yani %80'den daha fazla hisse senedi portföyünde bulundurmak zorunda. Eğer ki biz borsanın yükseleceğini düşünüyorsak bu fonları tercih etmiş oluyoruz. Bu sayede de bu şirketler bu fon miktarlarını çok fazla aşağı çekemiyor. Yani bizim piyasa analizimiz çok çok önemli. Hisse senedinin düşeceği bir dönemde bu profesyonel kişiler bu işi daha iyi yapıyorlar diye tamamen giriş yapamıyoruz. Her daim riskinizi bölmeniz mutlaktır. Piyasayı takip etmek mutlaktır. Her zaman hem fonlara hem borsaya hem emtialara hem para paritelerine hangilerini tercih edeceksiniz hep çeşitlendirmenizi tavsiye ederim. Şöyle hemen aşağı doğru inelim. Valör süresinin bir gün olduğu, yani 1.30'dan önce yaptığınız işlemler için yarın payınızı almış oluyorsunuz. Satış süresi için ise yine 1.30'dan önce yapmış olduğunuz satış emrinin ertesi gün değil bir sonraki gün gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Burada minimum alış ve satış miktarları bakın bir pay bile alınabiliyor. Yani bir payın miktarı burada ne durumda? 2 lira 18 kuruştan pay alabiliyorsunuz. Hemen işlem durumu Tefas'ta da işlem görüyor. Yani bu şirketten yatırım hesabı açmanıza gerek kalmadan istediğiniz banka ya da aracı kurumdan bu fonu alabiliyorsunuz. Hemen şöyle komisyonlarına gelmek istiyorum. Komisyonu 2,6, ikinci hisse senedi değişken fonu ise 1,75. Yani iki daha hoş bir komisyon oranı var. Fakat yıllık getirisi arasında %38'lik bir fark var. Bu nedenden dolayı yine bir öne çıkmakta. Hemen devam edelim. Karşılaştırma bölümünde ise yine hisse senedi şemsiye fonu şeklinde seçtim. Yıllıkta birinci sırada, ikinci sırada tacirler %141'lik performans ile tacirler çok çok daha eski bir fon olması nedeniyle de aslında çok da incelenmesi gereken bir fon. Daha sonrasında bu fonla ilgili de video çekeceğim. Üçüncü sırada yine Osmanlı ikinci hisse senedi fonu yer aldığı görülmekte. Evet, devam edelim. Şöyle bu hisse senedi fonunun Yapmış olduğu dağılımlar nasıl? Portföy dağılımları. Portföy dağılımları tarihsel veriler bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu noktayı her daim inceleyin arkadaşlar. Yani burada profesyonel danışman şirketlerin nasıl bir dağılım içerisinde olduğunu görmelisiniz. Bu bakımdan hisse senedi bölümü bakın Mart ayının 24'ünde %87 iken buradan geliyor 96'lara kadar çıkmış. Demek ki yine borsamızla ilgili pozitif bir görüşleri var bu şirketin. Hemen peki vatandaş ne yapmış ona da bir bakalım. Şu bölümden bakın istatistiki raporlar bölümünden fon bazlı işlem hacmi bölümüne tıklayıp şöyle gelelim son hafta için. Fon burada hisse senedi fonu %13'lerde. Bakın daha öncelerde nasılmış? Şöyle baktığımızda %16. Şöyle yine devam edelim. Hisse senedi fonu %19. Sürekli bir düşüş demek ki var son tarihlere doğru. Yani şu anda 13'lerde olması yani vatandaşın bu fon türünden uzaklaştığı anlamına geliyor. Ben bu noktada yine danışman şirketleri önerilerinin daha makul olduğunu, ikisi beraber çalışmasında tabii ki daha sağlıklı hareketler doğurmakta. Bu noktada tabii görüşler size kalmış. Bu hususları incelemenizi tavsiye ederim. Tabii ki bu şirket herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değil ve bu yılki performansı gelecek yıllarda yapacağı anlamına kesinlikle gelmez. Sadece bir fonu inceliyoruz. Kaldı ki bu fonun hangi hisselere yatırım yaptığını şeffaf bir şekilde söylemiyor. Yani çünkü manipüle spekülasyonlara mazuriyet vermemek için böyle bir hakları var. Ama ben her daim paylaşılmasından yanayım, şeffaflıktan yanayım. Çünkü bu şekilde işlem yapan birçok fonda var. Keşke bunlar da yapsa. Şirket hemen burada nelerden bahsetmiş? BIST 100 getiri endeksinin üzerine getiri imkanı. Bu konuda çok net konuşmuş. Hisse senedi ağırlıklı iyi varlık dağılımı demiş. Yine net konuşmuş. Vade günü beklemeden minimum tutar zorunluluğu olmadan evet bir pay dahi alınabiliyor. Hisse senedi fonu burada sahip fonların alım ve satış kazançlarından %0 oranında stopaj tabidir. Yani herhangi bir şekilde gelir vergisi ödemezsiniz. Hisse senetlerinde borsada her daim bu şekildedir. Stopaj ödenmez. Sadece temettü geliri varsa temettü gelirinin %15'i, sadece karın %15'ini devlet keser. Evet, bu şekilde başka nelerden bahsedilebilir? Kendisi yine şirketin fon büyüklüğünü anlattığı durum, hisse senedi ağırlıklarını bu Mart ayı için açıkladığı rapor kaptan. Burada şöyle geldiğimiz zaman VİOP'ta teminat işlemleri, yani ağırlıklı ters işlemlerde de bir güvencede miktar tutuyorlar. VİOP'ta da biraz kaldıraçlarda herhalde sanırım biraz daha işlemleri var.
Bu bakımdan da şu oranın yüksek olması yine şirketin bir miktar bölümünün güvencede tutması bence hoş. Daha düşük olanları da var. Bu bakımdan hem daha ağırlıklı tutmuyorken hem de böyle kazançlılıklar sağlaması da hoş olduğunu düşünüyorum. Forex'lerde de vardır kaldıraç mantığı. Bir yatırım yaparsınız, tersi bir durum oluşabilir diye çok daha kısa bir küçük bir miktarını Forex'e kaldıraca koyar büyük şirketler. Forex'in ilk kuruluş mantığı da budur. Küçük yatırımcılar için değil, büyük yatırımcının şirketinin güvencesi içindir. İhracat ve ithalat yaparken şirketler kurlardaki ciddi değişikliklerde diyor ki ben ne fazla kar edeyim ne de fazla zarar edeyim. Bir kısmını ters işlemde tutayım ki belli bir rasyoda kazançlılığım olsun. Evet, başka şirketle ilgili anlatabileceğim hususlar kalmadı. Bunlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Fon videoları konusunda biraz yeniyim. Sizlerden gelecek destekler çok çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.